Konuşacağız. Bizlerle birlikte Adana Sanayi Odası Başkanı ve Tim Başkan Vekili Zeki Kıvanç olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tüm seyircilere.
Sağ olunuz. Sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz. 21 aydır sanayi üretimi yükseliyor ki beklentinin üzerinde bu ayda Şubat ayı içinde rakamları gördük. %13.3'lük bir artış var yıllık anlamda. Ne dersiniz? Genel perspektifi sanayi üretiminde nasıl okuyorsunuz?
Sanayici pandemi döneminde konteyner ve navlun krizi neticesinde Türkiye'de iyi bir yıl geçirdi ve hala da geçirmeye devam ediyoruz. Sanayicilerin kapasitesi oldukça dolu. Bizim şu anda organize sanayi bölgelerimizde fabrika kuracak arazilerimiz yok. Türkiye'de birçok ildeki organize sanayilerin tamamı dolu. Özellikle bu neden meydana geldi? İhracata iyi üretim yapıp mal satıyoruz. İhracatın katkısıyla sanayi üretim endeksi artıyor. Yani ihracatımız artıyor, yatırımımız artıyor ve üretimimiz artıyor. Bundan sonra da bunun böyle gideceğine inanıyoruz. Çünkü Avrupalı ve Amerikalı uzak doğudan mal almaktan artık imtina ediyor. Tedarik zinciri bozuldu. Ama biz Türkiye olarak iyi bir üretim üssü olduğunu ifade ettik ve gerçekleştirdik. Almanya'nın, Avrupa'nın, Amerika'nın ihtiyacını Türkiye bir şekilde yerine getirdi. Verdiği sözleri Türk ihracatçısı tuttu. Günü gününe de yerine getirdi. Bu da insanların malını tedarik edeceği ülke ve firmaya yönelmesine sebep oluyor. Bundan dolayı bizim şu anda Türkiye'deki tüm sanayicimizin elinde işi var. Bir arkadaşımızla desek ki ya biraz bize kapasite ver, bir işimiz var desek, başka bir müşteriyi çıkıp size kapasite ayırabilirim diyor. Bu bizim ülkemiz için çok gurur verici bir şey. Allah'a hamdolsun şu anda ne üretsek satıyoruz. Bazı ürünlerde yani Ukrayna-Rusya savaşında bazı belki bir geçici dönemde olsa sıkıntılar olabilir ama onu da aşacağımıza inanıyorum. Çünkü iki ülkenin de ticaret yapacağı en yakın ülke ve tedariğini en iyi göreceği ülke Türkiye. Bundan dolayı bizim sanayimiz gün geçtikçe artacak ama bizim özellikle sanayiciye sanayi alanları üretmemiz lazım. Planlı sanayi alanları vermemiz lazım. Yoksa yatırım yapacak arkadaşlarımız çok. Şu anda sanayi makinalarına 2 yıllık sıra var tüm dünyada.
Evet, savaş endeksi ufak tefek problemler olabilir ancak bunu aşacağız dediniz. Peki sanayi üretiminde, sanayi cephesinde nasıl bir ikinci çeyrek beklersiniz?
Bugünkünden daha iyi bekliyoruz.
İvmelenerek devam edecek diyorsunuz yani.
Evet, çünkü biz ürettikçe yurt dışına satabiliyoruz.
Şimdi uzak doğudan bir konteyner 18 bin lira 20 bin dolara geliyor. Ama bizim ülkemizden 2000 euroya 3000 euroya tırı gönderebiliyoruz ve çok kısa zamanda Avrupa'daki ihtiyaç sahibi firmanın deposuna indirebiliyoruz. Bunlar önemli şeyler. Yani bir defa malın fiyatı olmuyor. Yani önemli olan tedariği görebilmek. Tedariğini de gördüğünüz zaman da zaten direkt sizinle işlerini devam ettirmek istiyor firmalar. Biz bunu yaşıyoruz. Birkaç tane ülkenin büyükelçisini biz ilimizde misafir ettiğimizde hep sohbetlerimizde ticari heyetler geldiğinde Türkiye'den biz ticaret yapmak istiyoruz, mal almak istiyoruz, alışveriş yapmak istiyoruz. Bizimle işte dostluklarınız şudur, budur. Onlar da bir şekilde bizim buralara gelip ürünlerini tedarik etmek ve yatırım yapmak istiyorlar. İşbirliği yapacağı firmaları gezmek istiyorlar, görmek istiyorlar. Bunu izliyoruz. Bu gün geçtikçe de daha da artacağını inanıyorum.
Alt kırılımlarına baktığımızda madencilik ve taş ocakçılığı sektörü, imalat sanayi sektörü öne çıkıyor. Bu sektörleri peki nasıl görüyorsunuz?
Şimdi dünyadaki emtia fiyatları yükselince bizim bölgemiz bildiğiniz gibi dünyanın en zengin krom yataklarına sahip. 150 dolarlık krom şu anda 350-400 dolara satılıyor. Bu 450, 400 dolara, 350 dolara da kromu satınca firmalar üretimlerini artırıyor ve ihracatlarını artırıyorlar. Geçen aylarda üretim yapmayan krom ocakları şu anda üretim yapıyor. Bu da yani dünyadaki emtia fiyatlarının artışı sonucu ham maddeye olan talepten dolayı oluyor.
Güçlü performans peki sanayideki bu ivmelenme, bu yükseliş büyümeye nasıl yansıyacaktır?
Çok iyi yansıyacak. Türkiye %5'in altında büyümeyecek yani bu sene. Belki 6'ları 7'leri göreceğiz yani biz piyasada görüyoruz. İnsanların hepsinin elinde işi var, ihracatı var. Yani biraz önce bir daha ifade ettiğim gibi eğer bir sanayiciye alan verirsek, arsa verirsek sanayici yatırım yapacak. Yapacağı zaman da ne olacak? Ülke büyüyecek, istihdam artacak, ihracat artacak. Yeter ki biz yatırımı yaptırabilelim bu sanayicilere.
Peki bu anlamda beklentiniz nedir? Yani bu zorluklar karşısında nasıl üstesinden gelinebilir?
Kamulaştırmada, organize sanayi alanlarının kamulaştırılmasında hükümetimizin acele el koyma kararı verip sanayicinin yerinin acele el koymayla yol açılması, bedel davalarının daha sonra devam etmesi hususunda kolaylaştırıcı düzenlemelerin yapılması lazım. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Almanya'nın yüz ölçümünün %4'ü sanayi alanı, Türkiye'nin yüzde değil, binde 4,5'u sanayi alanı. Biz sanayi alanları ölçeğinde çok küçük kalıyoruz.
Bizim ne yapıp edip sanayi alanlarımızı genişletmemiz, büyütmemiz lazım. Çünkü bir sanayi alanı yaptığınız zaman insanlar yavaş yavaş yatırım yapmaya, üretim yapmaya başlar. Ürettikçe de bu malı satmak için yurt dışında elinde çanta, bu malı nereye satarım diye mücadele eder. Bunun sonunda da üretim olur, istihdam olur, ihracat olur. Ancak biz bu insanlara yer veremezsek hiçbir şey yapamazlar. Rahmetli babam derdi ki kabı olmayanın kazancı olmaz. Önce bu sanayicinin kazandığı parayı bizim tekrar sanayi yatırabilmesi için alan üretmemiz lazım. Sanayi alanı. Bunu bir Adana için konuşmuyorum, Türkiye için konuşuyorum. Sanayi alanımız az.
Hemen siz Almanya'daki rakamlara değinmişken ki Almanya'da %4'lük bir alan var dediniz. Bizde binde 4,5 dediniz.
Evet.
Genel itibariyle özellikle aynı döneme ilişkin diğer ülkelerde sanayi üretim nasıl diye baktığımızda Türkiye ilk sırada yer alıyor.
Evet.
%13.3'lük bir artışta ifade etmiştik. Onu Amerika Birleşik Devletleri %7,5'la takip ediyor ki keza Çin de aynı orana ulaşmış durumda. Güney Amerika Almanya'da hemen arkasından geliyor. Almanya %3.2'lik bir seviyeye ulaşmış durumda. Türkiye burada ön planda olduğunu görüyoruz. Diğer ülkelerle peki kıyasladığımızda, karşılaştırdığımızda hangi hususları öne çıkarmak istersiniz?
Bizim şu anda iş gücü maliyetlerimiz, enerji maliyetlerimiz makul seviyelerde olduğu için rekabetçilik şansımız yüksek. İspanya'da, İtalya'da birçok işletme enerji maliyetlerinden dolayı tatil etmiş. Pandeminin rahatlığıyla da birçok firma çalışmıyor. Bu çalışmayan firmalar da yavaş yavaş belki de kapanacak. Yani istemeyiz kapansın ama bunlara da en iyi tedarikçi olarak Türkiye'yi görüyoruz ve Türkiye ürettiği malı da satacak. Bizim için bunların kapatması veya üretimden düşmesi faydalı ama onlar da inşallah çalışırlar diye düşünüyorum. Bizim bugün rekabetçiliğimiz çok iyi. Ondan dolayı da teşekkür ediyoruz. Doğalgazı ve elektriği hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız sübvanse ediyor. Her ne kadar da biz bağırsak çağırsak da neticesinde şu anda belki de dünyanın en makul fiyatta elektrik ve doğalgazını biz kullanıyoruz.
Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olunuz, sağ olunuz efendim.
Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.
Teşekkürler.